Arkadaşlar merhaba, bugün yedi mega kutu ve kırk iki Starr hediyesi açacağız. Ee, ilk önce Starr hediyesinden başlayacağız. Başlamadan önce bak geldiği anda e, videoyu çekmeye başladım. üç dakika önce geldi. Ee, ilk önce kırk iki Star Drop'tan başlayacağız. Sonra mega kutuyu açacağız. Başlamadan önce videoya like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ve başladık. Çok heyecanlıyım. İlkini açıyoruz. Açıyorum. Ender. Süper Ender. Gizemli. Vallahi gizemli. iki yüz güç puanı. Ender. Ben size söylüyorum. Süper Ender. Ender. <clears throat> O gizemliden bir şey çıksaydı var ya. Süper Ender. En destansı güç puanı çıktı. yüz tane. <clears throat> Ender. Ay ses gitti. Ender. Süper Ender. Gene Ender. Gene Ender. Destansı iki yüz altın. Gizemli. Ya Colette'nin aksesuarı özveri. Süper Ender. Destansı Angelo'nun spreyi. Ender. Ender. Gene Ender. Böyle sürer gider. Destansı. Evinin spreyi. Evet bende yok daha. Spreyini verdiler. Oyun bende net dalga geçiyor ya. Destansı D P katlayıcı beş yüz tane. Ender. Süper Ender. Ender. Süper Ender. Öylesine basıyorum Ender. on kredi. Öylesine basıyorum valla. Abi saymıyorum da ya. Ya biterse şimdi. Bitiyor mu? Bastığım anda bitmedi. Destansı. Destansıya seviniyorum. Sanki efsanevi çıktı. Grom'un şeyi çıktı. Emojisi. Mücevher. Destansı. beş yüz D P katlayıcı. Süper Ender. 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 Pişman oldum ya. Gizemli. Oo. Güç puanı. Bitti. Bitti mi? Bitti. yedi mega kutuyu açıyoruz arkadaşlar. Mega kutu daha iyi bu arada Starr hediyesinden. Açtım. üç yazıyormuş. beş yazdı. Yazmaz bir şey. Parlıyor mu? Parlamadı. Tamam. Lan Yıldız Shelly'nin şeyini verdi. Oyuncu simgesini verdi ama o bende vardı la. Ne alaka? üç yazdı. Puh. Neyse. dört yazdı. Bir şey çıkmaz oğlum. İlla altı yazması, yaz, altı yazması gerek çıkması için. dört yazdı. Bir şey çıkmadı.
yüz altın çıkıyormuş. E, yüz altın diyorum. yüz elmas. Çıkmaz ya. Aa, parlıyor sandım bir anda. dörtten. dört çıktı hep. Parlıyor. Brock çıktı. Brock. Şerif yardımcısı Brock çıktı. Yani bitti mi? Ha, bitmedi daha, daha var ya. Açtım, bir daha bir şey çıkmadı. Bir daha basıyorum. Bitti. Bitti. Bitti ya arkadaşlar. Yeni bir şey gelmiş gene dükkana. Bakayım ne gel. Lan benim nasıl kırk altınım var? kırk elmasım var. Bir dakika. Abi. Lan kırk elmas mı topladım ben şimdi oradan? kırk elmas toplayamam oğlum. Benim on dokuz elmasım vardı. Abi nasıl kırk elmasım var? Gerçekten kırk elmasım var şu an. Ve bütün savaşları yükseltebiliyorum. Harbi. Lan. dokuzu bile on yapabiliyorum şu an. Emzi güçlendirmek istiyorum arkadaşlar. Ve eşyayı açtık. onuncu seviye yaptık Emzi. Yani bilmiyorum. Ve altınımın yarısı gitti. Çeyreği kaldı. Yarısı gitti, çeyreği kaldı. Şimdi de kırk altınım var. Şaşırdım oğlum bak. Videoda sayacağım. En son on dokuz altınım vardı. Sayacağım yani. Çıkamaz bu kadar. Ne alsak ki? D P katlayıcı falan mı? Vallahi karakter bekliyorduk ama çıkmadı işte. Ee, bir de artık hiç oya veremeyeceğiz. Mega kutular artık e, gelmez yani. İmkansız gelmesi. Ee, arkadaşlar şu an açıyorum işte. Bir karakterin ender kostümünü bulacağım. Shelly var. Her şey var. yirmi dokuz elmasla Retro Nani'yi alıyorum arkadaşlar. Dur. Retro Nani'yi mücevherle alayım. Mücevherle aldım arkadaşlar. Mücevherle daha iyi geldi. Şimdi bir tane daha kostüm alabiliyoruz o zaman. Tek boynuzlu at Bonnie olur mu? Bence olmaz. Şemsiye Frank alıyoruz arkadaşlar. Aldım. Vallahi alıyorum ben. Bakın arkadaşlar. Aldık Şemsiye Frank'ı. Frank'i. Konuşmayı unuttum. Ve otuz birde elli dört alındı arkadaşlar ender şeyler, karakterler, kostümler. Ve biraz daha inceliyorum. Şeye bakacağım arkadaşlar. Bir daha şeye bakacağım. Haberlere bakacağım. Şimdi bitti o etkinlik arkadaşlar artık.
Ee, verdiler. Şimdi ne diyordu burada? Büyük hediyeler yüz mega kutu veya elli efsanevi. Ama büyük hediye için seçilmek ufacık da olsa bir harika bir ihtimal diyor. Oyunun ekran görüntüsünü veya videosunu herhangi bir sosyal medya kanalında paylaşarak takipçileriniz de seninle aynı seçeneğe oy vermeye ikna et. Box versus. Drops ve Brawl Stars etiketlerini kullan. yirmi beş Ağustos'ta etkinlik sona erdiğinde on şanslı kazananı seçeceğiz diyor. Bugün yirmi beş Ağustos. Yani net ben çıkmam çünkü ben öyle bir şey yapmadım arkadaşlar. Siz yaparsanız belki çıkabilirsiniz. Bu arada ben sprey almaya düşünüyorum. Ee, hangi sprey alsam bir düşüneyim. Şu spreyi alacağım arkadaşlar. Alıyorum. Aldım. Bir tane daha alınmıyor değil mi? Evet, alınmıyor. Şimdi de e, videoyu bitir... Aa, iki star hediyesini de açacağım arkadaşlar. Bir maç tamamlayarak. Belki oradan bir şey çıkacak. Ne var belki. Video çekmeme gerek kalmayacak bir daha. Şimdi onu tamamlayıp geliyorum. İki star hediyesini de açıyoruz. Süper Ender. Gir Süper Ender. Vallahi hiçbir şey çıkmadı. Videoyu bitiriyorum o zaman. Like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.